Sevgili çocuklar, bildiğiniz üzere koronavirüsün neden olduğu salgın bir hastalıkla mücadele ediyoruz.
Güvenliğimiz için ülke olarak üzerimize düşen görevleri yerine getiriyoruz.
Evimizde ailemiz bizim için gerekli bütün önlemleri aldılar.
Doktorlarımız, hemşirelerimiz ve hastanelerimiz hasta olanları iyileştirmek için hazırlar.
Bilim insanları aşı ve tedavi geliştirmek için çok sıkı çalışıyorlar.
Korunduğumuz sürece bu hastalığa yakalanma riskimiz çok az.
Bunun için öncelikle kişisel temizliğimize dikkat etmeliyiz.
Gezmek, oynamak için dışarıya çıkmamalı, evde kalmalıyız.
Eğer zorunlu olarak ailemizle dışarı çıkmamız gerekirse ellerimizi kesinlikle yüzümüze değdirmemeliyiz.
Evimize döndüğümüzde elimizi sabunla en az 20 saniye boyunca yıkamalı ve kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz.
Evde kaldığımız bu süreçte ailemizle birlikte çeşitli oyunlar oynayabilir,
resim yapabilir, şarkı söyleyebilir, kitap okuyabilir ve hikayeler anlatabilirsiniz.
Çeşitli deneyler ve gün içinde düzenli spor egzersizleri yapabilirsiniz.
Bu hafta sizler için hazırlanan EBA TV'den dersleri izleyebilirsiniz.
EBA.gov.tr adresinden sizler için oluşturduğumuz sanal sınıflarda verilen etkinlikleri yapabilirsiniz.
Bizler de kendi evlerimizde sizin yaptıklarınıza benzer aktiviteler yapıyoruz.
Ve sizleri çok özlüyoruz.
Unutmayın, biz büyükler her şeyden önce siz çocukları düşünürüz.
Bu sürecin sonunda biz öğretmenleriniz sizleri okulumuzda, sınıflarınızda tekrar bekliyor olacağız.